Evet arkadaşlar, bugün CZ'mizi aldık. Kendi tüfeğim. Yasak olmasına rağmen makine kimya açıktı. O yüzden tüfeğimizi aldık. Şimdi tüfeğimizi açıyoruz. Hep beraber bakalım. <clears throat> CZ 3006. 3006 ucunda mazı bilek var. Asansörü var. Kamuflaj. 5 tane alıyor. Altı polimer kaplı. Şimdi bir de olduğuna bakalım. Bakalım. Gayet güzel. Şık bir tüfek. Bir de atış fabrikanın gönderdiği, test ettiği atış kağıdı. Grupman testi daha doğrusu. 170 grain gece öyle test etmişler. 50 metre atış yapmışlar. Gayet de güzel, şık bir tüfek. Bugün yasak olmasına rağmen ilk makine kimyadan tüfeği ben aldım. Kendim aldım zaten. Ben gayet beğendim. Çok güzel. İnşallah herkese nasip olur. Bir dahaki videomuzda da dürbün takacağız, montaj yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağım.